İmparator Mansa Musa o kadar zengindi ki, Kahire'ye geldiğinde Mısır'da altının değeri düştü. İlginç tarihi hikayeler listenizde yer alan diğer bir hikaye ise, Mali İmparatorluğu'nu yöneten Mansa Musa hakkında. 14. yüzyılda Mali İmparatorluğu'nu yöneten Mansa Musa, ülkedeki altın ve tuz rezervleri sayesinde büyük bir servete sahipti. İmparator Musa, 1324 yılında Mekke'ye hacca gitmek için yola çıktı. Hacca giderken Mansa Musa ve maiyeti Kahire'de durdu ve Mısırlılar karşılaştıkları zenginlik karşısında afalladılar. Orta Çağ tarihçisi İbn Fadlallah el-Umari'ye göre, Musa ve maiyeti çok büyük bir zenginlik ile geldiler ve Kahire'de özgürce harcama yaptılar. Öyle ki, şehirdeki altının değeri 10 yıldan fazla bir süre boyunca değer kaybetti. Ayrıca bu içeriğe bakmak isterseniz açıklama kısmında, 16 maddeyle dünyanın gelmiş geçmiş en zengin insanı Mansa Musa'nın hikayesi.